Gündüz kuşağının vazgeçilmez sunucusu olan Zahide Yetiş'ten maalesef kahreden haber geldi. Aylardır ekranlardan uzak duran Zahide Yetiş'i herkes merak ediyordu. Acaba güzel sunucuya ne olmuştu? Merak uyandıran soru sunucudan gelen acı haberle cevap bulmuş oldu. Oysa ki daha yeni anne olmuştu. Güzel günleri olacaktı ama maalesef yaşadığı hayal kırıklığı onu buna mecbur bırakmıştı. Yıllardır gündüz kuşağının en güzel sunucularından olan Zahide Yetiş son olarak ATV ekranlarında Mutfak Bahane'yi sunuyordu. Güzel sunucu bu sezon programa ara vermişti. Programı meslektaşı Derya Taşbaşı'na devreden sunucuyu sevenleri merak etmişti. Acaba herkes kanal ile anlaşamadı diye düşünürken hiçbir açıklama yapmadan gözlerden uzak duran sunucudan aylar sonra kahreden haber geldi. Güzelliğiyle görenleri büyüleyen sunucu büyük hayal kırıklığı yaşamıştı. Bildiğiniz gibi yıllarca çocuk hasretiyle yaşayan Zahide Yetiş tüp bebek tedavisiyle bir bebek sahibi olmuş. Oğlunun her bir sözünü, gülüşünü gözleri dolu dolu anlatırdı. Ama maalesef o gözler bugün başka bir acıyla doldu. Evliliğinde aylardır sorunlar yaşayan Zahide Yetiş bu konuyu sosyal medyadan gizlemişti. Uzun yıllar gündüz kuşağında program sunuculuğu yapan Zahide Yetiş, 360 TV'de yayınlanan Gökay Kalaycıoğlu ile 360 derece programına konuk oldu. 2014 yılında Cem Arısoy ile nikah masasına oturan ve Aras adında bir oğlu olan Yetiş'in boşandığı ortaya çıktı. Gökay Kalaycıoğlu'nun artık Aras'la bambaşka bir yolunuz var demesi üzerine boşanma sürecinden bahseden Zahide Yetiş, Aras'la her zaman yeni sayfalar açtık. Hayat bizi başka yerlere götürebiliyor ve o götürdüğü yerde varlığınızda devam ediyorsunuz. Bu bizim için çok özel bir sene oldu. İstanbul'da evim var ama çoğu zamanımı İzmir'deki evimde geçiriyorum. Oğlumla hayatımıza devam ediyoruz. Baba ve babaannesiyle diyalogumuz devam ediyor dedi.